Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şefika. Bugün arkadaşlar, yani şu an şu videoyu çektiğim zamanlarda bayramın birinci gününde oluyoruz. Ve ben bu videoyu bayram bitmeden atarım. Yani en son dördüncü bayram atabilirim belki ama üçüncü de atabilirim. Ama atarım yani bu videoyu atacağım. Yani bayram bitmeden atacağım için buradan hepinizin bayramı mübarek olsun. Bugün bu bayramımız biraz buruk geçiyor. Evet, sevdiğimiz insanların yanında değiliz. Ayrıyız ama gönüllerimiz bir olsun. Biz biliyoruz ki bayram hani bu virüs bittikten sonra bayramımızı daha güzel kutlayacağız. Ve önümüzde Kurban Bayramı var. İnşallah Kurban Bayramı'na yani dikkat edelim. Önlemimizi alalım. Bu virüs bitsin. Kurban Bayramımızı daha güzel geçirelim yani ve bu bizim elimizde birazcık da arkadaşlar. Bu bayramda şu an şikayetçiyiz işte. İşte evimizdeyiz, kimseyle konuşamıyoruz, görüşemiyoruz falan diye. Ama böyle olmasının sebebi de bizleriz arkadaşlar. Yani ben görüyorum, ben Uşak'ta yaşıyorum. İşte iş dolayısıyla caddeye falan çıkmam gerekiyor. Ve görüyorum ki caddede insanlar çok rahat gezebiliyorlar. Yani hiçbir şey yok, çoluk çocuk. Yani o yüzden ki Uşak'ta da vakalar çoğaldı. Ama önlem alınıyor yani maskesiz artık sokağa çıkma yasağı geldi. Hani maskesiz sokağa çıkamıyoruz. İnşallah daha da çok önlemler alınır. Biz de dikkatli oluruz. Bu sürecin bilincindeyizdir ki bir an önce bitsin ve Kurban Bayramımızı ağzımızın tadıyla, sevdiklerimizle beraber geçirelim. O yüzden lütfen evde kalın arkadaşlar. Biliyorum şu an belki bu videoyu izleyenler değil ama çoğu insan bayram şu sokağa çıkma yasağı kalktıktan sonra geçmiş bayramınız mübarek olsun diyerekten ziyaretlere gidecek. Çok insan var öyle o şekilde gidecek. Ama yani o şekilde öyle giderseniz aynı Kurban Bayramı'nda bu şekilde geçirdiğimiz gibi geçiririz ve sizin yüzünüzden biz de öyle geçirmek zorunda kalırız. O yüzden kendiniz için değilse, hiç değilse elinizi vicdanınıza koyun, bir başkasının hakkını yemeyin. Evinizde kalın arkadaşlar. O zaman bayramımızı kutladık. Ondan sonra kamu spotumuzu da verdiğimize göre videomuza geçelim. Ve umutsuz olmayın arkadaşlar. Evde kaldığınız sürece evde olduğunuz süreyi değerlendirin yani.
Au, <laughs> üst kattan çok ses geldi de sanki deprem oluyormuş gibi. Neyse. Deprem olmuyor ama yani bizim üst katımızdaki insanlar biraz çok fazla ses yapıyor. Buradan da ev sahibimize sesleniyorum. Lütfen lütfen birazcık uyarın yani üst kattaki insanlara. Biz uyarıyoruz, anlamıyorlar. Neyse. <laughs> O zaman ya lafı fazla uzatmayayım ben. Videoya geçelim. Tamam mı? Hadi geçiyoruz. Hadi. Hadi. <laughs> Geçelim. Böyle hazneli bir rende aldım. A101'den arkadaşlar. Böyle şu şekil. Şurası hazne kısmı. Bayağı çok haznesi. Ben bunu 5 TL'ye almıştım. Kaşar rendelerim falan diyerekten güzel durur. Veya işte cacık yapacağım vakit işte salatada şey yaptık ve evde de kullanıyoruz aynısından. Bunu aldığım zaman eve de almıştım. Gayet kullanışlı, sapı sapı falan olması gayet iyi ve böyle şeyleri ben görüyorum Trendyol'da, işte Ikea'da falan daha pahalı. Yani hem şeysi de gayet güzel. Rende kısmı keskin. 5 liraya aldım. O zaman yeni aldığım şeylere geçelim. Bunu daha geçen hafta aldım arkadaşlar. Şöyle maviş maviş. Mavi mavi kimin yari? <laughs> En güzeli benim yarim. Böyle. Bu spatulası ve fırçası 5 TL'ye aldım. Maviyi çok seviyorum. Önceden hiç sevmezdim. Çok nefret ederdim maviden. Pembeyi daha çok severdim ama şimdi maviyi daha çok seviyorum ve koyu olması daha çok hoşuma gitti. Böyle bir tane olsun diyerekten aldım. Sonra şunlara gelelim. Dur, küçük parça daha bitmemişmiş. Onu bir bitireyim. Sonra böyle bir tane de işte patates, biber, salatalık, domates kesmek için şekilli şukullu yeni gelin sofraları <laughs> yapmak için bir tane de böyle kesici aldım. Aynen, kesici. Bunu da 5 TL aldım. Spatula ve fırçayı da 5 liraya almıştım. Sonra böyle A101'den, BİM'den, aynen BİM'den, A101 değil. BİM'den böyle ekmek sepeti aldım. Böyle gri, gri diyorum, siyah mat. Bunu 10 TL'ye almıştım. Çok küçük gibi duruyor değil mi? Evet, yani gerçekten de çok küçük. Ama ben bunu şey yapmak için aldım arkadaşlar. Yani iki kişilik hemen sabah kahvaltılarında ekmek koyarız diyerekten aldım. Çok da hoş. Böyle siyah seviyorum zaten ben mutfağımı siyah, beyaz ve gold ağırlıklı yapacağım. Hoş durur diye düşünüyorum. Sonra böyle İki tane de mini sunum tepsisi diyor. Bunu da 10 TL'ye aldım. Ben bunu aslında mutfağıma koyarım diyerekten almıştım. Hani mutfakta işte bakım malzemelerini, cilt bakım malzemelerini koyarım üstüme. Ay mutfak ne? <laughs> Banyoma cilt bakım malzemelerimi koyarım diyerekten aldım. Ama sonrasında işte bunlar hani şey yani banyoda sulu sulu hoş durmaz sürekli, hani paslanır falan. Sonuçta çok da hani kaliteli ama o kadar da kaliteli değil diyerekten şey, iki kişilik kahve sunumlarını, çünkü iki tane aldım bundan. İki kişilik kahve sunumlarında işte arkadaşım gelir, annem gelir. Ondan sonra eşimle falan kahve sunumlarını kullanırım diyerekten bunları da 10 TL'ye aldım. Sonra ben bunu aldım ya. Hiç pişman değilim. Ama bunun bir tane de şöyle büyüğü gelmiş. Yani şöyle şu büyüğü, şu da küçüğü arkadaşlar. Bunu günlük şeyde kullanırım. Yani kendimiz için. Bunu da misafirlerim gelince koyarım diyerekten düşündüm. Gayet büyük, hoş duruyor yani. Bunu da 15 liraya falan almıştım. Öyle. Bir büyük bir küçük. Veyahut birine ekmek koyarım, birine işte şey koyarım, simit falan. Misafirlerim gelince normal günlük aldığımı da kullanırım. Böyle 20 lira. Çok hoş değil mi? Sadece 20 lira. Şuralarında birazcık çizikleri var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuzdur belki. Şöyle yakınlaştırayım. Çizikleri var ama yani o kadar da önemli değil çizik olması. Yani 20 lira için gayet uygun. Hani 40 lira alacağım da o çizikleri olmasa hani şu an kullanışsız mı çizikleri var diye düşündüm. Ve çizikleri de öyle göze batacak bir çizik değil. Hani olmadığı için. Ne çok tatlış değil mi? Şuradan şöyle bakın. Görüyor musunuz? <laughs> Görüyor musunuz? Şöyle şöyle çok tatlış. Ben zaten şey pankek, ondan sonracığıma pankek, krep, o şeyleri yapmasını çok severim. Bu da hoş duracak. Yani hoş duracak değil aslında. Ne hoş duracak ya? Kullanışlı olacak benim için. Öyle bunu 20 TL'ye aldım. Sadece keşke bu da mesela hani benim genelde eğer ya siyah ya gri bulamıyorsam maviye gidiyorum. Şunlar gibi. Böyle ya da su yeşiline falan gidiyorum. Keşke öyle olsaymış. Ama problem mi? Değil. Sonra böyle hatta şöyle açmış halini göstereyim ilk başta. Çünkü bir tanesini açtım. Şöyle dörtlü BİM'den, ay A101'den şöyle dörtlü Luna saklama kabı aldım. Bu mikrodalgaya da girebiliyor arkadaşlar. Yani mikrodalga için de uygun. Şu şöyle küçük boy olanı. Böyle işte tereyağı falan hani eritmek için olabilir. Belki donmuştur falan. Mikrodalgada. Bu böyle bir küçüğün bir büyüğü. Sonra böyle birazcık daha büyük. Bu da en büyükleri. 4 tane aldım. Ay bir tane aldım, dörtlü. 20 TL'dir en fazla. Şu an tam fiyatını hatırlamıyorum. Tam fiyatını hatırlamıyorum ama büyük ihtimal 20 TL'dir yani. Sonra bir de bunun işte şeyini aldım. Gül kurusu gibi olanı, yani çok cırtlak pembe değil. Bu da aynı bu şekilde. Bunu açmayayım. Çünkü normal aynısı yani. Sonra A101'e böyle 5 liraya mı 10 liraya mı ikisi arasında bir fiyatta şöyle süzgeçler gelmiş. Ben de çok beğendim. Aslında turuncu. Turuncu ne alaka diyeceksiniz. Yani pembe, mavi, turuncu böyle hani. Ama ben bundan iki tane aldım. Şöyle bir tanesi böyle oval, bir tanesi de kare şeklinde. Burada marul falan da yıkarım diyerekten aldım. Bunda da meyve falan yıkarım. Ondan sonra neyse bunu aldım ben. Mavi mi alacaktım? Mavi alacaktım aynen. Sonra bunu da almak istedim ama bunun mavisini bulamadım. Pembesini alayım dedim ya. Pembesi dedim, gül kurusunu alayım dedim. Gül kurusundan da bundan mı bulamadım? Bundan mı bulamadım? Öyle bir şey yani. İkisini takım yapamadım açıkçası. Sonra takım olarak bir turuncu kalmış. Dedim yani alayım artık hani. Dur açayım da size bunu. Çok kullanışlı böyle şeyler. Zaten Vip Ahmet'in de böyle var galiba. Onun griyle beyazlı olması lazım. Uygun AVM'de Vip Ahmet'in ürünleri var. Hatta hunisi işte ne bileyim süzgeci falan da var onun da böyle set halinde. Ama ben işte hani onları süzgecin falan olduğu için huniyi de o şekilde hani tercih etmeyeceğim için sadece böyle A101'den gelince bir de uygun fiyatlı olunca A101'den almak istedim. Ama siz uygun AVM'ye de bakabilirsiniz. Genişliği şu şekilde gayet uygun. 2 kişilik yani 3-4 kişilik de olabilir. Böyle şöyle de hemen katlanabilir pratik bir süzgeç. Bu da şöyle. Bu arada makyajımı nasıl buldunuz? Böyle bayram diye pembiş pembiş olayım dedim. Pembe pembe yaptım. Çok benim tarzım değil aslında. Ben daha çok böyle sade makyajları seviyorum. Yani sadeden kastım İşte çok aslında önceden far yapmasını çok severdim. Ama bu aralar hani seviyorum sevmiyorum arası. Daha çok böyle ışıltı, hemen highlighter gözümün işte pınarlarına geçip işte rimel yapmayı çok seviyorum bu aralar. Ama farklılık olsun bayram diyerekten böyle evde kendimi kötü hissetmeyeyim. Sanki gerçekten bayrammış. Aslında ben gerçekten bayram da hani sevdiklerim yanındaymış gibi kendimi motive etmek amaçlı böyle yaptım. Beğendiniz mi? Şöyle bakabilirsiniz. Neyse, sonrasında işte bir de böyle oval olanını aldım. Onun birazcık da buna göre uzunluğu ve derinliği daha çok büyük yani. Böyle hemen bakın hiç yer kaplamıyor. Direkt hemen mutfağa koyabilirsiniz. Sonra iki tane daha göstereceğim. Yani daha doğrusu üç tane. Üç tane daha göstereceğim. Ondan sonra bitireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar böyle çay, şeker, kahve teneke kutularından aldım. Bunu piknik için aldım. Yani tam ideal. Her pikniğe gittiğimde de yenilerim diyerekten hani çay, şekerimi, kahve de içeriz aslında. Niye içmeyelim? <laughs> Yani koyarım hemen pratik götürürüm diyerekten bunu pikniğe aldım. Çünkü evde ne bileyim dedim ya mutfağımda hani siyah, gold, beyaz ağırlıklı olacak diye. Bunu da mutfakta kullanırım diyerek yine aldım. 10 TL'ydi bunların fiyatı. Ama bunlara mesela buna çay, şeker, kahve koymayacağım. Çünkü çay, şeker ve kahve çok tüketilen bir şey. Ve evde hani sürekli yenilemek zorunda kalmayayım diye. Ama bunların üstünde var yazıları. Yani başka bir şey mi koyacaksınız derseniz o şu kısımlar duvara dönük olacak. Arka kısımlarını kullanacağım. Yani şu şekilde şöyle kullanmış olacağım. Yazıları belli olmayacak. Başka bir şey koyacağım bunun içine. Mesela ne koyabilirim? Mesela baharatlarımı koyabilirim. Onlar da çok gelir aslında. İşte çerez falan koyabilirim. Fındık, fıstık, badem. Aynen koyabilirim fındık, fıstık, badem. Kaju maju, çekirdek olabilir. Sonra çok güzel. Star parça. <laughs> Böyle altılı kahve yanı bardağı aldım. Su bardağı, kahve yanı. Kahve denince aklım, valla aklım. Kahve deyince canım çok kahve istedi. Bu video bittikten sonra bir kendime kahve yapayım şöyle.
Şöyle. Bunun sadece şu haznesi küçük arkadaşlar. Yani böyle çok suyu, kahvenin yanında suyu çok tüketirseniz çok kullanışlı olmayacak ama hani böyle sunumu severseniz uygun AVM'lerde 27 TL'ye bulabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Bunu ben anneme aldım ama kendime de alacağım. Şu süreçte çıkamadığım için artık hani kendime almış gibi anneminkini gösteriyorum. Ama kendimi mutlaka alacağım çünkü çok güzel. Çok hoş değil mi? Görüyor musunuz ya? İnşallah vallahi güzel çekebiliyorumdur. Bu şu şeklinde göstereyim şu kısmının detayını. Ve şöyle 6 tane aldım bundan da. Gayet güzel. Bence hoş. Videom bu kadar. İnşallah beğeniyorsunuzdur videolarımı. Yani son videolarımın altına çok fazla yorum gelmiyor. Ben daha çok yorum yapmanızı istiyorum. Çünkü isteklerinizi veya yapamadığım, sevmediğiniz, belki mesela konuşma tarzımı sevmiyorsunuzdur. Sonrasında belki yapmacık geliyorumdur size. Hani bunları belirtirseniz ben de <laughs> ona göre hani kendimi düzeltirim. Ama yapmacık gelmeyeyim size, tamam mı? Çünkü ben böyleyim yani. Normal hayatta da böyleyim. Neşeliyim, güler yüzlüyüm, konuşkanım. Ve bunu buraya yansıtıyorum. Evet, ilk videolarda mesela ilk videomda ben değildim açıkçası. Hani bendim ama çok ben değildim. Ama sonra açıldım. <laughs> Kabak çiçeği gibi. <laughs> Neyse. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza beni önermeyi unutmayın. Zil butonunu da açarsanız çok sevinirim. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bayramınız mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hoşçakalın.